Yeni sezondaki bir gelişmeden daha bahsetmek istiyorum. Fragmandan önceki son videomda Murat'ın gelebileceği hakkında da bazı konuşmalar olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Murat gelsin diyenler videoya yorum bırakmayı unutmasın. Ali'den sonra süper bir haber olan Murat konusu şu an için gündemde. Sanırım dizimiz eski oyuncularını geri toplayacak. Sosyal medya hesabını takip etmekteyim. Sizlere yeni bir gelişme olduğunda hemen bilgi vereceğim. Arka Sokakları çok seviyorum diyenler kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmasın. Bununla beraber diziye başka hangi oyuncuların katılmasını istiyorsanız lütfen belirtin. Ben Aylin'in de bu sezon gelmesini çok istiyorum. Bazı konuşmalara göre Tunç'un da veda edeceği söyleniyor ama bununla ilgili hiçbir haber yok daha. Cemal'in ise gideceği kesinleşmiş durumda. Videom bu kadardı, lütfen beğenmeyi unutmayın.